iki, bir, kayıt. Sana neden sigara ve kahve ikram ettim biliyor musun?
Hayır ama bir tahminim var ama bilmiyorum.
Eğer suçsuz çıkarsan sana nazik davrandığımızı sansınlar diye. Şimdi sana bir dizi sorular soracağım ve cevap vereceksin. Soru bir. O eyalette ne yapıyordun?
Hangi eyalette?
Masum insanların öldüğü eyalette.
Dünyanın her yerinde masum insanlar ölür.
Hmm, o zaman soruyu şöyle değiştiriyorum. Sen girdikten bir iki saat sonra insanların birdenbire kendilerini bıçakladığı eyalette ne yapıyordun?
Dostum, dostum. Dünyanın her yerinde insanlar birbirlerini öldürürler. Bir amaca yönelik ya da amaçsız. Bir insanı amaca yönlendirmek suçsa evet ben suçluyum. Suçumu kabul ediyorum. Ama ben kimseye onları öldürün demedim. Kimse için de emir vermedim. Yani eğer sorunuz oradaki insanları ölümünü bana yıkmaksa ben kimseyi öldürmedim.
Lanet olsun. Kimseyi öldürmedin fakat bazı şeyler kafamı karıştırdı.
Dostum, Gonzalo'ya gittim ve dedim ki seninle Antarktika'ya yeni volkanlar ekleyeceğiz. Bunu yapalım dedim. O da bunu kabul etti.
Gonzalo dün gece evinde intihar etti. En iyi arkadaşın.
Gonzalo'nun ölümü, ölümü neyi değiştirir? Ya da senin ölümün, ya da senin ölümün neyi değiştirir?
Gonzalo'nun
Gonzalo'nun yerinde senin olman.
Gonzalo bana mektubunda bazı şeyler söyledi. Eğer bu şeyleri ağzıyla söyleseydi yapacağım şey şuydu. <laughs> Sadece bana lanet bir komedi gibi gelirdi. Fakat bir insan bunları ölmeden önce yazıyorsa gayet ciddidir. Ve mektubunda yazan şey şuydu.
Bak dostum.
Senin sözlerle üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatacağım. Bu ne sikim şeydir?
Bak dostum. Bak dostum. Beni dinle. Bunu görüyorsun değil mi?
Evet.
Bunu böyle eğdiğin zaman her damla aşağı çöker. Sağ ta ki bir damla kalana kadar. Belki o sen, belki o ben. Bunu bilemeyiz. Ölüm...
Senin lanet bir deli olmadığını nereden bilebilirim?
Hepimiz deliyiz. Hepimiz deli değil miyiz?
Peki senin bizden daha deli olmadığını nereden bileyim? Bak beni zorlama.
Ölüm hiçbir şey değiştirmez. Yaşamın doğal bir parçası. Ölüm tıpkı doğmak gibi. İnsanların birbirlerini öldürmesi neyi değiştirir?
Peki.
Sen de daha önce birini öldürdün. Bunun zevkini biliyorsun.
Nereden biliyorsun?
Dostum. Hayır, hayır. Sen de öldün. Sen de öldün. Ama şuradaki yeni çaylağı görüyor musun? O hiçbir şeyin farkında değil. Öldürmek hazlı kılar, hazlı kılar.
Ve acı her zaman hissedilmeyi talep eder.
Peki <clears throat> filozof, benim hakkımda beni tanımadan söyleyebileceğin doğru şeylerden bir tanesi nedir?
Burada beni sorguya çekmekten başka bir doğrun yok. Çünkü sen de kendi içindeki o karanlığı görüyorsun. İnsanları öldürmenin ne kadar zevkli olduğunu biliyorsun. Onlara başkalarını öldürtmenin zevkini biliyorsun. Burada bizi kayıt altına alan kameranın konuştuklarım hakkında, benim hakkımda, benim aleyhime olduğunu da biliyorsun. Bu hiçbir şey değiştirmeyecek.
Peki şu an ne isterdin? Ben, o veya sen hakkında.
Yeni bir volkan Kuzey Antarktika'ya. Sen
Şu an, şu dakika içinde ne isterdin?
Volkan da patlar.
seni öldürmek istemezdim ama senin beni öldürmeni belki isterdim.
Şu dakika, şu saniye içinde ne isterdin?
Senin beni öldürmeni.
Seni öldürmeyeceğim. Fakat seni salacağım.
Beni öldüremezsin. Beni kimse öldüremez. İşte tam da bu yüzden sen zavallısın. İşte tam da bu yüzden senin bu ortağın zavallı. İşte tam da bu yüzden suçluları yakalayamıyorsunuz.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hiçbir şeyin farkında değilsiniz.
Sana bir şey diyeyim mi? Seni buradan salacağım ve dışarı çıktığın an ensende sürekli soğuk bir el olduğunu hissedeceksin ve bir gün bir sokak başında öleceksin. Çık buradan.
Yanan, yan, yanan bir sigarayı tekrar yak...
Telsizlere söyle, telsizlere söyle. Buradan.
Yanan, yanan bir sigarayı tekrar yakmak gibidir hayat.
Buradan çık.
Peki.
Çık lan buradan.
Bunun dökülmesi gibi. Bunu buradan alıp buraya koymak sizin zihninizde sadece ölümden başka bir şey değil. Her şey olup bitebilir.